Burası Hasan Aga'nın diktiği söğütlerin olduğu ve çeşmenin bulunduğu Aloba'daki TUTUYALIK dediğimiz yer. Şimdi yavaş yavaş çeşmeye de yaklaşıyoruz. Bakalım suyu nasıl? Ya da su var mı? Evet, güzel su akıyor. Şu suyun sesi bile insanı dinlendirmeye yetiyor. Çünkü çok berrak, sessiz bir ortam. Bakın burası çeşmenin kurunu. Bizim yöresel deyimimizle süper bir yer. <clears throat> Ben de su içeyim şuradan. Susamışız. Oy, çok güzel. Şu suyla bile uğraşmak insanı dinlendirmeye yetiyor. Aslında ayaklarımı çıkarıp şuraya <laughs> girmem lazım normalde ama <clears throat> zamanım yok, kısıtlı. Daha uğrayacak çok yerim var. Buradan su kuruna doluyor. Dolduktan sonra da buradan dışarıya akıyor. Buradan da gördüğünüz yer yemyeşil kalmayı başarıyor bütün yaz boyunca. Zaten şu söğütün de burada olması bunun işareti. Çünkü bu bölgede e, hiç söğüt ağacı yok. Hatta ağaç yok. Size bahsetmiştim daha önce. Yeni yeni çıkan çamlar dışında burada ağaç bulunmuyor. Evet.